Eski müftü. Merhabalar Nimetullah Bey.
Merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Siz de duymuşsunuzdur herhalde. Doğrudan konuya gireyim isterim ben Başbakan Davutoğlu'nun açıklamalarını. Ne diyorlar merak ediyorum Ankara'daki patlamayla ilgili ve o patlamayı gerçekleştiren P K K'lının taziye evini ziyaretle ilgili demişti ve doğrudan da size adres göstermişti. Ne diyorsunuz?
Öncelikle izninizle ben sizin de tabii konunuzun yani e, bu dokunulmazlıklarla ilgili bölümünden de yola çıkarak birkaç görüşümü ifade edeyim. Ondan sonra sorularınıza cevap vereyim.
Buyursunlar tabii ki.
Şimdi tabii bu, e, bu mecliste bu yeni bir hadise, yeni bir olay değil. Geçmişte tekraren yaşanmış olaylardan bir tanesidir. Özellikle de e, bu Kürt siyasetçileri tırnak içerisinde diyelim, belki bazı şeyler e, bu tabiri, bu terimi kabul etmeyebilirler ama bizim kullandığımız bir tabirdir.
Böyle bir gerçek var. bin dokuz yüz doksan dörtten beri D E P, D E P çizgisinden gelen bir Kürt siyasetçi gerçeği var.
Evet, evet. Evet, D E P çizgisinden bir şey var. Parti kapatmalarla ilgili bu ülkenin geçmişinde e, bu şekilde birçok e, gerçekten de e, tarihte yerini almış ama dönüp baktığınız zaman da e, kendi adıma söyleyeyim, yüz kızartıcı, utandırıcı böyle birçok e, kararlar alınmış.
Evet.
Bu da e, öyle o kararlardan bir tanesi olacak. Yani yarın dönüp bakınca Türkiye'nin demokrasi karnesine, özgürlüklerle ilgili e, karnesine bakılınca bunun ne kadar da sağlıksız olduğu tabii çok net bir şekilde ortaya çıkar.
Evet.
Yani e, H D P'nin bugün bu evet,
Yani şunu biliyoruz, bin dokuz yüz doksan dört yılında dokunulmazlığı kaldıran milletvekillerinin bir bölümü daha sonra tekrar geldiler. Cezaevinde yattıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, hatta bugün Leyla Zana yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde.
evet. Yani gelmemesi ayrı bir konu. Şimdi bu meclissiz, H D P'siz bir meclis olarak da eğer kendi tasavvurunuzda böyle bir planınız, böyle bir hesabınız varsa bu şekilde bu yöntemlerle e, yola çıkarsanız yarı yolda kalırsınız. Bunun yarını var. Şu anda ülke büyük bir kargaşa içerisinde. Ülkenin her tarafında büyük bir yeis var, ümitsizlik var.
Evet.
Kimsenin morali yerinde değil. Çünkü ülkenin hem mevcut içerisinde bulunduğu şu andaki gerçekten de acıklı durum, ızdıraplı durum, hem de bölgesel gelişmeler bizim insanımızı genel anlamda kaygılandırıyor. Bunun Türk'ü, Kürdü olması bir şey değiştirmiyor.
Evet. Doğru.
Yani hepimiz bu coğrafyada, bu ülkede yaşıyoruz ve bir arada yaşıyoruz.
Ve başka yere gitmeye niyetimiz de yok.
Son, yani başka yere gitsen de burası yerinde kalıyor.
Evet.
Giden birçok insanımız var mesela yurt dışlarında, Avrupalarda, dünyanın her tarafına giden Türkiye'nin değişik kesimlerinden birçok insanımız var. Keşke onlar da şimdi ülkelerinde olsalar da aradıkları o özgürlük havasını burada teneffüs etmiş olsalardı diyorum.
Evet. E, soruya gelirsek eğer Davutoğlu'nu dinlediniz, e, spesifik olarak o soruya vereceğiniz bir yanıt var mı?
Yani ben tabii bir yanıt şeklinde e, böyle bir şey söylemem çok da e, doğru bir e, cevap olmaz, bir konuşma olmaz.
Ama bir din adamı olarak diyor nasıl bakıyor diyor. Ben onu doğrudan kendim sa- sormuş olayım o zaman.
Yani o şöyle söyleyeyim, benim e, tabii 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 Ankara'daki patlamanın olduğu saatte e, biz plan ve bütçede e, son görüşmemizi yapıyorduk.
Eski, evet. Ankara'daki patlama ve taziye ziyareti.
Yani plan ve bütçenin de tabii ben de üyesiyim ve orada kapanış artık e, zamanına denk gelmişti. Benim orada e, kapanış konuşmasında hemen hemen şimdiye kadar yapılan bütün açıklamalardan da önce orada benim açıklamam var. Yani olayla ilgili, olayın e, eğer kınanmaysa kınanmasıyla ilgili, eğer
Şu anda söyleyebileceğiniz açıklamalar mı onlar aklınızda mı?
tabii tabii açık bir şekilde orada benim izahım var.
Bir terör olayıdır mı dediniz yani o gün?
Taziyeli her aklınıza ne geliyorsa olayın kınanmasından tutun, orada karşımızda bizim Maliye Bakanımız da vardı. Taziyelerimizi parti adına kendilerine takdim etmeye kadar hangi insani, dini, vicdani sorumluluk varsa hepsinin muhtevi orada benim konuşmam var. Bence siz onu da elde edebilirseniz orada onun cevabı var.
Elbette. Peki taziye ile ilgili ne düşünürsünüz? O eylemi gerçekleştiren P K K'lının Van'da açılan taziye çadırına H D P'li milletvekilinin gitmesi. Bu çok büyük bir e, tartışma da yarattı.
E, do, doğru.
O, o tartışmadan sonra zaten dokunulmazlık meselesi biraz da bundan sonra da alevlendi görünüyor.
Yani şimdi şeye sormuşlar, yani işte niye boynun eğri, demiş ki nerem doğru ki? Yani şimdi bizim ülkede şu anda ki vermiş olduğumuz demokrasi mücadelesinin neresinde ne kadar doğru şeyler yapıyoruz ki? Her tarafımızda bir, bir takım eksikler, noksanlıklar var. Tabii bu olaylar birbirine bağlı olaylardır. Müstakil bir olay oturulmuş, tasarlanmış, planlanmış. Yani sanki e, böyle ülkenin aleyhinde bir örgütün oturup da tasarlayıp planladığı bir taziye, bir taziye çadırı bir anda öne çıktı. Ve o çadıra gelen gidenlerle ilgili de tabii ki o e, milletvekili arkadaşımızın ön, öne çıkarılması. Bunlar peki ne kadar doğru? Yani hangi tarafımız samimi ve doğru ki. Tabii bu, bu bunlar üzerinden gidersek, yani bırakınız taziye öncesi,
Nimetullah Bey, şöyle, şöyle bir durum oluştu da e, o meseleyi birazcık açmak isterim. Özellikle e, taziye çadırında H D P'li milletvekili gittikten sonra yanındaki Demokratik Bölgeler Partisi'nden de yetkililer vardı ve bir direnişçi e, değerlendirmesi veya e, nitelemesi yapıldı Ankara'daki eylemi gerçekleştiren isimle ilgili olarak. Buradan yola çıkarak aslında biraz tansiyonun da yükseldiğini görüyoruz. Siz doğru buluyor musunuz bunu? Ben onu sormak istiyorum.
ya olur mu şimdi, olur mu şimdi burnumuzun dibinde otuz tane insan şeydeyken, böyle servis aracındayken ya evine gidiyor ya başka bir yere gidiyor ve bir patlama oluyor. Bu, bunu kim tasvip etmiş ki şimdiye kadar? Kim tasvip eder? Öyle bir şey olur mu? Mümkün mü öyle bir şey yani?
Ama tasvip eden açıklamalar yapıldı taziye evinde. Siz de fark etmişsinizdir.
Yani oradaki oradaki tabii hava bazen insanı şey edebilir, yönlendirebilir, etkileyebilir.
Ama yanlışa da yanlış demek lazım herhalde. O nedenle söylüyorum.
E, e, tabii ki ben de onu söylüyorum.
Evet.
Yani bırak otuz insanı, bir tek insanın burnunun, burnunun bile kanamasını biz nasıl isteriz yani? Eğer o olayda otuz tane vefat değil de bir tek insanın burnu bile kanasaydı biz yine şahsen ben yine onu doğru bulmam ve kınarım yani. Olur mu öyle bir şey yani sen burada insanların ölümü üzerinden herhangi hangi sebeple olursa olsun. Kaldı ki bizim H D P olarak varlık nedenimiz zaten bu kanın durmasıdır, bu çatışmaların durmasıdır. Bu gerilimlerin, gerginliklerin ortadan kalkması ve bu ülkede siyasi bir sorun olan, bunu çok açık bir şekilde söylüyorum, siyasi bir sorun olan bu Kürt sorununun siyasi bir şekilde çözümlemesi konusunda biz şu anda mücadele veriyoruz.
Evet.
Onun için de buradayız. Bu parti onun için kurulmuş. Yasal bir partidir.
Bunlar zarar vermiyor mu peki mesela Nimetullah Bey? E, mesela Tuğba Hezel'in o ziyareti bu iş, e, bu duruşa zarar vermiyor mu sizce?
Yani şu anda kimse karı zararı düşünecek durumda değil ki ülke.
Ama yani bir sonuç itibariyle H D P'nin bir duruşu var dediniz, amacı var. O amaca ulaşmasına zarar vermiyor mu diye soruyorum elbette.
Yani elbette ki ülkeye zarar veriyor ben diyorum. Yani şunu söylüyorum. Sadece H D P'nin kendi zararını düşüneceği bir, bir şeyde değiliz, bir ortamda değiliz.
Anladım.
Genel anlamda şu anda bir, bir zarar var. Herkes zarar görüyor. Aynen tersi bir şekilde düşünelim. Ortada bir barış, bir huzur, bir diyalog ortamı gelişirse o zaman da insanlar oturup konuşacak. Yani göz gözü görmüyor şu anda. Gözün gözü görmediği böyle bir kesafette siz ne kadar sağlıklı konuşabilir, ne kadar sağlıklı değerlendirme yapabilirsiniz.
Elbette. Yani sanıyorum e, bin dokuz yüz doksan dörtten beri de takip ettiğim için bu meseleyi biraz H D P'ye veya D E P çizgisindeki siyasete yaklaşımda bu tip e, hareketlerde kınama ya da eleştirme anlamında tonun biraz düşük olmasından hep şikayet edilir.
Bunlar bir birbirine bağlıdır yani.
E, şimdi Tuğba Hezer meselesinde de sizin de konuşmanızın başından bu yana görebildiğim kadarıyla yanlış yapmıştır, parti de bu işe müdahale etmeliydi gibi bir değerlendirmeniz yok anladığım kadarıyla.
Evet. Yani bunu söylemenin bir karşılığı, bir faydası yok bunun.
Ama söylediğiniz zaman e, bir kamuoyunda karşılığı olmayacak mı diyorsunuz?
Bu, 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 bu şu şekilde, yani bir yönlendirmedir bu. Yani diyelim ki karşı taraftan hemen size daha henüz mesela o olayı şimdi değerlendirdiğiniz zaman hayret edersiniz. Yani patlama olur olmaz bizzat en üst perdeden yapılan açıklamalara bir dönüp bakınız. Yani sanki hemen işte tespit edilmiş, kaynağı belli, işte şahıs ismi verildi, kimliği söylendi, nereye, nereli olduğu, doğum yeri falan. Peki bu şekilde başlayan, yani bir muhteşem belalı bir olayla ilgili bu şekilde başlayan bir sürecin sonucu ve o süreç içerisindeki e, gelişmeler, açıklamalar ne kadar sağlıklı olabilir?
Bence bence hepsini hepsini eleştirebilmeliyiz, yanlış olanların tamamını.
Başlangıcı bir defa yanlış. E, elbette, elbette hepsini, hep
Ya bu konuda e, o Suriyeli açıklamasını da hükümetin, bu programı takip edemiyorsunuz belki ama Ankara'da olduğunuz için onu da en fazla eleştiri e, noktasında götürdük ama böyle bir taziye de, yani Türkiye'de acılar tazeyken e, ve Batı'da etkili olma iddiasında olan bir partinin milletvekilinin bu taziye evini ziyaret etmesi, orada direnişçi diye bu insandan e, bahsedilmesi elbette başka bir tepkinin geleceğinin de habercisi olarak kabul edilmesi gerekir herhalde.
evet. Doğrudur. Doğru, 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 doğru. Bütün, bütün bunlar hepimizi tabii e, yani bir arada tutan şeyler lazım şu anda.
Evet.
Toplumu, hepimizi, doğumuzu, batımızı bir arada tutacak hassasiyetler göstermemiz gerekiyor. Ben o konuda size katılıyorum. Hassas olmamız gerekiyor. Ama şunu söylüyorum, yani bir linç şeklinde sanki planlı bir şey yapılmış gibi. Ben eminim ki bu tür gelişmelerin çoğu yani hiç de belli bir plana mebni bir şekilde olmuyor. O anda oradaki atmosfer, oradaki çevre sizi bir anda biraz da siyasi ortamın verdiği o e, basınçla sizi bazen öyle bir noktaya sürüklüyor ki siz de dönüp bakınca o yaptığınıza işte kendiniz bile onay veremeyebilirsiniz. Yani bunlar oluyor zaten.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Nimetullah Bey.
Sonuç, sonuç itibariyle şunu diyorum, ben o vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Buyurun.
İnşallah bu ülke bir an önce bu acılardan kurtulur. Bu tür acıları bir daha hiç kimse yaşamaz inşallah.
Hepimizin ortak dileği tabii. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun.